Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Ford Focus iki sıfır S T inceliyoruz. Nasıl Talha abi?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyi vallahi abi, ne yapalım? Abi bize araba hakkında bilgi verebilirsin.
Vereyim kardeşim. Araç iki sıfır motora sahip, yüz kırk beygir. Çok kaçıyor, çok yakıyor. L P G'li aracımız. Fakat ben benzinde kullanıyorum. Tek kapı spor bir model. Sunroof.
Benim de sevdiğim bu model zaten.
Dolu bir araç.
Aynen. Arkadaşlar şimdi aracımızın içine geçiyoruz. Bu arada gördüğünüz üzere krom detaylarımız var. Ben karşı tarafa geçeyim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dikişli bir kılıfımız var. Sonra güzel bir double tape'imiz var. Burada güzel kaloriferin peteklerin üzerinde güzel detaylarımız var. Sonra bu detayımız var. Güzel bir detay. Ondan sonra manuel vites, L P G'li bir araçtır bu. Çok da güzel bir araç yani. Şöyle neon ledlerimiz var. Harbiden güzel yani. Bir de sunroofumuz var. Böyle şeyle açılan. Sunroof'a çıkalım olmaz. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Aracımız harbiden bayağı sunroof'u harbiden güzelmiş. Burada bir detayımız var gördüğünüz üzere. Anten detayımız. Harbiden güzel. Şimdi <laughs> hafiften kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafına geçtik. Gördüğünüz üzere burada bir egzoz ucumuz var. Burada sislerimiz var. Güzel bir jantlarımız var. Sonra arka bagajımıza geçiyoruz. Arka bagajımız efsane büyük, kocaman hem de yani. Bir tane <laughs> lastiğimiz var. Sıkıntı yok yani. Çok büyük bir bagajı var.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böyle sonuna geldik. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bu arada Talha abiye, Hakan Sağlamöz kardeşime, bir de Burak abiye çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.